Bilişim sektörü ve internet gün geçtikçe ilerlemekte değerli izleyenler. İşte bu alanda hizmet veren Sayın Özhan Atalay ile çok hoş bir sohbet gerçekleştirdik. İzliyoruz.
Değişen ve gelişen dünyada bilişimdeki ilerlemelerle beraber internet üzerinden alışveriş giderek popüler bir hale gelmiştir. Bu alanda hizmet veren işletmemizin kurucusu Özhan Atalay'a mikrofonlarımızı uzattık.
Merhaba, e, ismim Özhan Atalay, e, audiophile nokta org sitesinin kurucusuyum ve sahibiyim. E, tabii müzik sistemi, müzik aleti, enstrüman anlamında değil, e, bu iş benim en büyük hobilerimden bir tanesi. E, bunun da Audiophile e, bir sitesi, e, daha doğrusu kulübü var ve kulübünün e, de şeylerinden, üyelerinden bir tanesiyim. Başkanlığı da, e, başkanlığını da yaptım. Ee, çok sevdiğim ve devamlı zaman harcadığım, pek çok çevremin olduğu, en yakın arkadaşlarımın olduğu bir çevre burası. Dolayısıyla bu bir hobi olarak başladı. Hala da hobi olarak sürüyor. Öyle bir e, gelir ya da e, kar etme gibi bir düşüncesi yok. Kendi başına, kendi ayakları içinde dursa e, bize yetiyor. E, bizim sitemiz dünyadaki birkaç tane siteden bir tanesi. E, müzik sistemleri, elektronik müzik aletleri, e, amfi, hoparlör, e, müzik seti kablosu, pick-up, C D player, bu tip e, şeyleri bulabileceğiniz yer. E, zamanda kuruluşu şöyle oldu. E, ikinci ellerini bunun Türkiye'de ne yazık ki kolay kolay satamıyorsunuz. Satın almak da isteseniz bulamıyorsunuz. Çünkü birincilerle ikinci el arasında çok da ciddi fiyat farkları var. Ee, biz de bunu internet üzerinden yapalım dedik. Bir hizmet olarak başladı bu. Ee, çok yıllar evvel. Ama ondan sonra e, Türkiye'de aldı başını gitti, büyüdü. Ee, profesyonel yapılması gerekti. E, altyapısının daha profesyonelce e, yapılması gerekti. E, ve gittikçe de büyüdü. Her gün de büyümeye devam ediyor. Biz de pek çok özellikler ekliyoruz içine. E, iyi bir site oldu. E, insanlar memnunlar.
Yılların verdiği deneyimle ilerleyen işletmenin kurucusu Özhan Atalay çalışma prensiplerine değiniyor.
Biz sadece bir gazeteye ilan vermişsiniz gibi, dergiye bir ilan vermişsiniz gibi sizleri birleştiriyoruz. Tek yaptığımız şey o. Biz aşağı yukarı bir sekiz dokuz yılı buldu. Ezberimde değil ama yaklaşık sekiz yıllık, dokuz yıllık bir site burası. Tabii ürünleri biz kendimiz satmıyoruz. Sizin bir amfiniz ya da hoparlörünüz var, satmak istiyorsunuz. Yenisini alacaksınız, eskisini değerlendirmek istiyorsunuz. Bizim oraya geliyorsunuz, ücretsiz bir ilan veriyorsunuz. Sizden temas kuran insanlar oluyor. Geliyorlar, evinizde görüyorlar ya da siz götürüyorsunuz, bir yerde buluşuyorsunuz. Bunun karşılığında Ödemeyi yapıyorlar ve e, amfinizi satıyorsunuz ya da satın alıyorsunuz.
Özhan Atalay sözlerinin sonunda yazılımlarını düzenli aralıklarla güncellediklerini dile getiriyor.
Açık e, kodlu programlar kullanmıyoruz. Yazılımımız bize özel. E, bir ekibimiz sürekli bu yazılımı geliştirip duruyor. E, hazır bir yazılım değil öncelikle. İkincisi, e, evinizde kullandığınız elektronik müzik sistemi, eğer ki belli bir kalitenin üzerinde daha iyi bir şeyler almak istiyorsanız hem yenilerini hem ikinci ellerini bizim burada bulabilirsiniz.